Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyhi innehu huve't-tevvâbur rahim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Lemma eznebe Ademu zenbellezî eznebehu rafa'a ra'sehu ile's-semâ ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bugünkü ders ayetimiz Sure-i Bakara 37. ayeti celile-i cemile. Tevbe ile ilgili Adem babamız malum bir evvelki ders ayetinde evvela Mevla cennete yerleştirmişti. Üskün ente ve zevcükel cennet, sen ve zevcen cennete yerleşin buyurmuştu. Sonra İblis aleyhilâne fe ezellehüme şeytan geldi. Adem babayla Havva annemizin ayaklarını kaydırdı. Şimdi de Mevlamız cennetten çıkarmıştı, dünyaya göndermişti. Şimdi de Adem aleyhisselam tövbesine çare arıyor. Bugünkü ders ayetimizde Adem babamızın tövbesine çare arayıp bulduğuna delildir inşallah. Estaizu billah fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. Bunun üzerine Mevla'nın inin, cennetten inin emrinin peşi sıra daha yeryüzüne inmeden fetelakka bir takım kelimeleri öğrendi. Adem aleyhisselam min rabbihi, Rabbi aziminden öğrendi kelimatin, bir kelimeler. Şimdi o kelimelerin ne olduğunu da tefsirden öğreneceğiz inşallah. Fetâbe aleyh. Bunun üzerine Allah Teala Hazretlerinin yine o kelimeleri Mevla'dan öğreniyor, başkasından değil. Mevla'nın fazlı kereminden. Ama iş bakalım tövbe edecek mi? Fetâbe aleyh. Mevla Teala Hazretleri o öğrendiği kelimelerle birlikte ne yaptı? Mevla onun tövbesini kabul etti. Çünkü innehu huvet tevvâbur rahim. Allah Teala Hazretleri et-tevvâb, son derece tevbeleri kabul edicidir. Er-Rahim, kullarına ziyade acıyıcıdır. Elhamdülillah, ne güzel bir Allah'ımız var. Şimdi toplu mana derken, o cennetten inerken Mevla Teala onlara cennetten inmeyi emretmesinin peşine Adem Aleyhisselam Rabbinden bir takım kelimeleri telakki etti. Yani kabullenerek aldı ve hemen Rabbi ona rucu etti. Rabbisinin rucu etmesi demek rahmetiyle tövbesini kabul etti demektir. Fetâbe aleyh, Rabbi onun tövbesini kabul etti demektir. Evet. Çünkü muhakkak ancak o mübalağayla son derece yani tövbeleri kabul edici ve kullarına ziyade merhamet sahibi, acıyıcıdır. Şimdi izahata geçelim.
Tefsirlerimizde zikredildiğine göre Adem Aleyhisselam bu öğrenmiş olduğu kelimeler hakkında birkaç rivayet var. Bir rivayet İbn Mesud radıyallahu anh Efendimiz'den geliyor. Diyor ki bunlar Mevla Teala Hazretleri'nin Adem babamızın tövbe ettiği kelimeler şunlardır diyor. Allah'ın en sevdiği kelimelerdir. Şimdi bu kelimeler hususunda ben burayı özellikle altının çizilmesini istirham ediyorum. Bu her namazda bizim de okuduğumuz kelimelerdir aslında. Ama farkında değiliz. Şimdi söyleyince hepimiz hayret edeceğiz. Allah Allah, biz de bu kelimeleri biliyoruz. Biz de bu duayı biliyoruz. Çocuklarımıza da öğrettik. Her namazın başında da okuyoruz. Nedir o Adem babanın Rabbimizden telakki etmiş olduğu kelimeler? Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük. La ilahe illa ente zalemtu nefsi feğfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Tabii ki ve la ilahe gayruk kısmı bizde bitiyor. Burada Adem babanın birazcık daha devamı var. Neydi manası? Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Ey Allah'ım, sana hamd eder ve seni tenzih ederim. Sana yakışmayacak noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ve tebârek esmük. Senin ismin yüce oldu, pak oldu, âli oldu. Ve teâlâ ceddük. Acametin yüce oldu, büyük oldu. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yoktur. Zalemtü nefsi. Ben kendime yazık ettim. Feğfirli, öyleyse beni mağfiret eyle. Fe innehu, çünkü sen ya Rabbi la yağfiru, mağfiret etmez ezzünübe günahları illa ente, ancak sen edersin. Beni senden başkası paklamaz ya Rabbi dedi ve bu kelimelerle efendim biraz sonra zaten arka sayfada gelecek 100 sene, bazı rivayetler 300 sene Adem baba ağladı, ağladı, ağladı. Neyden sebep? Bir yasak meyve. Haddi zatında haram da değildi. Sadece o meyveden yiyenlerin cennetten çıkması icap ettiği için, defi hacete sebep olacağı için o yasaklanmış. Yoksa buğday, en meşhur olan görüşe göre buğday oldu. Efendim, şimdi bununla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor evvel okuduğumuz hadis-i şerifte, An Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer Efendimiz'den gelen bir rivayette Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemmâ eznebe Adem'ü zembellezî eznebehu, Adem aleyhisselam yani o zembi işlemiş olduğu işi işlediği zaman rafa'a ra'sehu ile sema. Tabi Adem baba bir rivayet 40 sene, bir rivayet 100 sene başını şöyle kaldırıp da bir defaya bakmadı.
Semaya çok haya sahibiydi. Ben nasıl Rabbimin bana yeme dediği işi yedim? Evet. Sonra en sonunda tabi başını kaldırdı semaya. Fekale, Mevla'ya elini açarak şöyle, es'elüke şöyle istedi. Es'elüke bi hakkı Muhammedin elâ gafarteli. Ya Rabbi, beni Muhammed hürmetine hakkı içinde affetmez misin ya Rabbi? Fevhallahu ileyh ve men Muhammedun. Ey Adem, sen Muhammed'i nereden bildin? Daha onu yaratmadım. Nereden bildin bakayım? Fekale tebârek esmük lemmâ halakteni. Ey Rabbim, senin ismin yücedir. Lemmâ halakteni, ne zaman ki beni yarattın. Rafa'tu ra'si ila arşik. Başımı kaldırıp arşa baktığım zaman fe'izen fîhâ mektûbün, bir de orada gördüm ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Senin isminin yanına Muhammedur Resulullah yazmışsın. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü elçisidir. Fealimtü, o zaman ben bildim ki ennehu leyse ahadun, hiçbir kimse olmadı a'zame, daha büyük indeke, senin yanında kadran, kadri ali yüce olan daha kimse olmadı. Mimmen cealte, senin yarattığın ismehu ismi ma'ismike, senin ismine bitişik, senin ismiyle beraber daha üstün birisinin olacağını o zaman bildim deyince feevhallahu ileyh, Allah Teala Hazretleri de bildirdi ki ya Adem innehu ahirun nebiyyin, o Muhammed ismine sallallahu aleyhi ve sellem affını istediğin zat ahir zaman peygamberidir. Min zürriyike, senin zürriyetinden, evlatlarından gelecek. Velevlâ huve, şayet o olmasaydı mâ halaktuke, seni de yaratmayacaktım buyurdu. Ya şu hadis-i şerifin muazzamlığına bakalım. Biz bu hadis-i şerifi yıllarca duymuştuk ama şimdi elhamdülillah tefsirde de kitapta da yerini tam bulmuş olduk. Evet.